Hangisinde isim fiil eki alan sözcük sıfat görevinde kullanılmıştır diyor. Enteresan bir şey değil mi? Bakalım. Sizin giyiniş tarzınızı çok beğeniyorum. Burada zaten sıfat yok. Bunu bir atalım. Oysa buradan okuma niyetiyle gitmişti. Okuma niyeti isim tamlaması. Burada isim fiil isim göreviyle kullanılmış. Bu da olmaz. Sadece babadan kalma bir maaşı var. Maaş nedir? İsimdir. Nasıl maaş? Hangi maaş? Babadan kalma maaş. Bu ne görevi gördü? Sıfat görevi gördü. Çünkü ismi belirtti, niteledi değil mi? Peki bu ma ne? İsim fiil eki. O zaman aslında kalma kelimesi bir isim fiil ama burada sıfat görevinde kullanılmış. Yani sorumuzun cevabı. Her şeyi bilmek. Mek isim fiil ama sıfat değil. Bunu da yolladık. Okumayan insan, okumayan burada zaten sıfat fiil arkadaşlar. Buradaki ma isim fiil eki değil, olumsuzluk eki. Burada an var bakın, sıfat fiil eki. Zaten insan isim. Nasıl insan? Okumayan insan. Evet, sıfat ama zaten sıfat fiil sıfat görevinde kullanılmış. Durmak var isim fiil. Mak var çünkü burada gördüğünüz gibi. Ama sıfat görevinde mi? Hayır değil. Demek ki cevabımız Ceyhan. Sormak istediğimiz bir şey varsa yoruma yazalım.